Herkese merhabalar. Eğer bu videoyu açtıysanız ya sınavdan kaldınız ya da arabayı kullanabiliyorum ama sınavda ya kalırsam diye içten içe düşünüp kendinizi yiyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoda kimseye yetersizsin demeyeceğim. Her zamanki gibi. Çünkü yıllardır şunu gözlemliyorum. Sınavdan kalanların büyük bir kısmı, büyük bir kısmı diyorum, altını çiziyorum arkadaşlar, kötü bir sürücü değil. Yani iyi kullananlar da kalabiliyor sınavdan. Ama çok net bir şey var. Direksiyon sınavı söylediğim gibi iyi bir, e, iyi araba kullanma sınavı değil ve bu farkı bilmeyen adaylar e, ne kadar iyi sürerse sürsün sınavdan kalabiliyor arkadaşlar. Bugün sizlere e, şurayı yapmadınız kaldınız, e, şundan sebep kaldınız demeyeceğim. Bugün size neden kalıyoruz, asıl e, nedenlerini anlatacağım ve muhtemelen e, videonun bir yerlerinde e, kendinize e, birkaç kez şunu diyeceksiniz. Hocam bu tam olarak beni anlatıyor, işte bu tam da benim diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi en sık gördüğüm cümleyle başlamak istiyorum. Adayların çoğu hocam ben hazırım diyor. Bakın bu cümle kötü bir cümle değil. Hazır olmak, hazır hissetmek asla kötü bir şey değil ama çoğu zaman yanlış bir yerden geliyor arkadaşlar. Hazır hissetmek başka bir şeydir. Sınav mantığına hazır olmak bambaşka bir şeydir. Mesela direksiyonu çok güzel tutuyorsunuz, e, trafiği de çok güzel okuyorsunuz, çevresel algınızı geliştirdiniz, hatta dersleriniz çok çok iyi geçiyor ama sınavda bir anda elleriniz titriyor ve basit bir hatada panik oluyorsunuz. Neden panik oluyorsunuz? E, çünkü siz araba kullanmaya hazırsınız ancak sınava hazır değilsiniz arkadaşlar. Sınav, e, unutmayın, sınav e, bildiğimizi değil, sizlerin baskı altında ne yaptığınızı ölçen bir şeydir. E, bu çok önemli. Lütfen bunu unutmayın. Bakın kimse heyecanlandığı için e, suçlu değil, kendinizi suçlamayın ama e, kimse, hiç kimse de heyecanını yönetmeden de sınava girmemeli arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. E, ben öyle adaylar gördüm ki derste harika, muhteşem sürüş var ama sınavda ayağı titriyor. Aynaya bakmayı unutuyor, e, sinyal vermediğini fark etmiyor bile. Böyle adaylar olabiliyor arkadaşlar. E, şunu unutmayın ama sınavda yapılan hataların çoğu bilgisizlikten değil, sadece o an yaşadığınız panikten kaynaklanıyor arkadaşlar. E, zihnimiz şunu söylüyor. E, Sürekli bize şimdi hata yaparsam sınavım bitti, ben de biterim. Şimdi o cümle beyninize geldi, beyne geldiğinde beyniniz de kendini kapatıyor arkadaşlar. O yüzden sınavdan önce kendinize şunu söyleyin. Yani sınavda evet muhteşem sürüş yapacağım gibi kendinizi bu şekilde hazırlamayın. E, motivasyon için bunları söylüyorsunuz ya kendinize, işte bu kadar abartılı söylemeyin arkadaşlar. E, o cümle şu olsun. E, ben mükemmel olmaya değil, kontrollü olmaya gidiyorum. Sınavda kontrollü olacağım şeklinde kendinizi bu şekilde motive etmeniz lazım yani. E, bir de arkadaşlar e, en büyük yanılgılardan biri şu. E, adaylar diyor ki mesela e, hocam derslerde yaptığım gibi yaparım. Ama sınav ders değildir arkadaşlar. Derste eğitmeniniz e, siz hata yaptığınızda e, sizi toparlar. Ama sınavda hiç kimse sizi toparlamaz. Lütfen buna da dikkat edin. E, sınavda yapılan küçük bir hata derste e, yaptığınızda uyarı alırsanız, uyarı alırsınız ama sınavda yaptığınız hata birden bakarsınız ki sonucu belirlemiş olur arkadaşlar. O yüzden e, ben şuna inanıyorum. Öğrenemeyen aday yoktur. Yanlış hazırlanan aday vardır. Yani yanlış hazırlanan derken beynini yanlış hazırlayan adaydan e, bahsediyorum. İlla ki eğitmeniniz sizi e, sınava hazırlamıştır ama beyninizi hazırlamak çok önemli arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Bir de şu grup var. Kesin geçerim ben bu sınavı diyenler. Bakın özgüven başka bir şeydir ama rehavete kapılmak bambaşka bir şeydir. Mesela örnek vereyim. Sinyali geç veriyor, aynaya bakıyor ama aynaya baktığını fark ettirmiyor. E, durulması gereken yerde e, işte orası boştu diye e, kendi inisiyatifiyle durmadan o kavşağı mesela geçmeye çalışan bir aday. Bakın sınav affetmez arkadaşlar. Trafik boş olsa bile kurallar boş değildir. Yani tali bir yoldan örnek vereyim. E, ana yola çıkarken yol boştu diye eğer hiç durmaksızın orada durmadan trafiğe hemen katılmak e, yanınızdaki komisyonu rahatsız eder. Çünkü orada e, sizin trafik kurallarına uyup uymadığınıza bakılır. O yüzden lütfen trafik boş olsa bile kurallar boş değildir felsefesini edinin lütfen. Bu çok önemli ve çok değerli. E, şimdi en e, aslında e, acıtan yer diyelim, e, bildiğini gösterememek. E, birçok aday sınavdan sonra şunu söylüyor, yani kaldıktan sonra şunu söylüyor. Hocam ben bunu biliyordum, çok güzel yapıyordum, çok güzel parklar yapıyordum, parklarıma çok güveniyordum. Evet biliyordum, ben de biliyordum ama bunu gösteremedin. Yani ne çıkıyor buradan da arkadaşlar? Sınav bildiğinizi değil, gösterdiğinizi ölçüyor. Yani yanınızdaki komisyon sizin bilip bilmediğinizi bilmez, eğitmeniniz bilir.
Kendiniz bilirsiniz. Eğitmeniniz de belki parkı on numara yaptığınızı biliyor. Kesin yapar diye düşünebilir. Ama bizler her zaman yüzde onluk, yirmilik bir hata payı bırakırız. Çünkü fazla kendine güvenmek de e, orada hata yapma e, potansiyelinizi arttırabilir arkadaşlar. O yüzden sınav bildiğinizi değil, o anda, sınav anında gösterdiğinizi ölçer. Lütfen bunu unutmayın. Bu çok önemlidir. Ee, özellikle kadın adaylarda e, yani kendine şöyle söyleyeyim, kendine güveni düşük olanlar herkesin gözü kendindeymiş gibi, ondaymış gibi hissederler. Şunu bilmenizi istiyorum. Direksiyon başında yaşadığınız şey sadece araba kullanmak değil arkadaşlar. Ne demek biliyor musunuz? Hayatta ben de yapabilirim demenizin önden yaşadığınız bir provası gibi düşünebilirsiniz. Ee, şimdi sınavdan kalmak yetersiz olduğunuz anlamına asla gelmez. Bunu hep söylüyorum. Ne eksik? Bir şeyler eksik ama bu eksik olan şey hazırlığınızdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sınavdan kalmak yetersiz olduğunuz anlamını taşımıyor. Hazırlığınızın eksik olduğu anlamına geliyor. Lütfen bunu unutmayın. Kendinize çok yüklenmeyin. Ee, evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bu videoda kendinizi bulduysanız yalnız değilsiniz arkadaşlar. Yorumlara şunu yazmanızı istiyorum: “Sınavda beni en çok zorlayan şey şuydu” şeklinde yorumlarınızı bekliyorum. Ben de yorumlarınızı okuyacağım seve seve. Bu kanalda size yetersizsin, sen yapamazsın diyen yok. Aksine herkes denemelere devam eden, vazgeçmeyen herkes yapabilir. Ee, bunu size sürekli, bunu benimsediğim için bunu sürekli konuşuyorum arkadaşlar. O yüzden e, öğrenmek de güven isteyen bir şey. Lütfen bunları unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala abone olabilirsiniz ve bu videoyu sınava girecek bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Belki de onun da kaderini değiştirmiş olursunuz ve unutmayın, direksiyon sınavı sizi asla tanımlamaz. Kişiliğinizi asla tanımaz, tanımlamaz ama siz doğru hazırlanırsanız o sınavı mutlaka geçersiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.